Bir zamanlar ormanın kenarında küçük bir evde kırmızı bir pelerin giymeyi çok seven sevimli bir kız yaşarmış. Herkes ona kırmızı başlıklı kız derdi. Bir gün annesi hastalanan büyükannesine götürmesi için ona bir sepet dolusu yiyecek hazırladı. Kırmızı başlıklı kız orman yolunda şarkı söyleyerek ilerlerken kurnaz ve aç bir kurtla karşılaştı. Kurt ona sordu. "Nereye böyle küçük kız?" Kırmızı başlıklı kız saflıkla her şeyi anlattı. Kurt'un kötü planları vardı. Kurt, kırmızı başlıklı kızı oyuna getirip başka bir yoldan çiçek toplamaya gönderdi ve hızla büyükannenin evine ulaştı. Kapıyı çaldı ve büyükannenin sesini taklit ederek içeri girdi. Zavallı büyükanne kurdun tuzağına düştü. Kurt onu yuttu ve sonra kırmızı başlıklı kızı beklemek için büyükannenin kıyafetlerini giyip yatağına uzandı. Çok geçmeden kırmızı başlıklı kız da eve ulaştı. Kapıyı açıp içeri girdiğinde odanın ne kadar sessiz olduğunu fark etti. Yatağa yaklaştı ve büyükannesinin çok tuhaf göründüğünü düşündü. "Ne kadar büyük kulakların var büyükanne," dedi. "Seni daha iyi duymak için yavrum," dedi kurt. "Ne kadar büyük gözlerin var." "Seni daha iyi görmek için." "Ne kadar da büyük ellerin var." "Seni daha iyi sarmak için." Ve büyükanne, ne kadar büyük bir ağzın var. Kurt daha fazla dayanamadı ve "Seni daha iyi yemek için" diyerek kırmızı başlıklı kızı da yuttu. Karnı doyan kurt yatağında horul horul uyumaya başladı. O sırada oradan geçmekte olan bir avcı kurdun horultusunu duydu ve şüphelenerek eve girdi. Yatakta uyuyan şişman kurdu görünce her şeyi anladı.
Avcı, kurdun karnını açtı ve mucizevi bir şekilde kırmızı başlıklı kız ile büyükanneyi sağ salim kurtardı.
Hepsi çok sevinmişti. Kurtuldukları için avcıya teşekkür ettiler. Kırmızı başlıklı kız bir daha asla ormanda yabancılarla konuşmaması gerektiğini öğrenmişti. Böylece kırmızı başlıklı kız, büyükannesi ve cesur avcı mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamaya devam ettiler.